Uzay bilim adamı Doktor Kemal Solmaz'la Evrenin Sırlarında ÖNGÜN Medya'da bu hafta MOMO oyunu konuşuluyor. MOMO oyunu nedir? MOMO oyunu çocukları nasıl ölüme sürüklüyor? Bunların perde arkasında kimler var? Bu oyunların görevleri neler? Çocuklar bu oyundan nasıl uzak tutulur? Bu çarpıcı konular hepsi ve sadece uzay bilim adamı Doktor Kemal Solmaz'la Evrenin Sırlarında ÖNGÜN Medya'da konuşulacak.